Evet, bugün yollarımızı yapıyoruz, bahçe yollarını. Ön ve arka lastiklerim Özka on üç jant, on üç lastik. Ee, yerimiz oldukça çamur. Ee, çamurdan batmamak için taş döşüyoruz yollara. Hem döş-, döşüyoruz hem eziyoruz. Motorum arazide değil. Kendi gücünde. Lastiklerim zaten büyük, kocaman lastik. Özka bir çamur lastiğidir. Ve de Özka'yla güzel çamur yarıyoruz pat patlarda. Ee, şu gördüğünüz şu anki yer felaket çamur, sulak, batak. Ee, şimdi dört çarpıyı almadan buradan çıkacağız. Bugün yağmur yağdı. Hava açtı. Hava yine kapalı ama açık. Ee, bu yolları yapmak zorundayız. Kuru havada bu yollar yapılmıyor. Taş batmıyor. Islak havada taş rahat batıyor. Rayın, rayına oturuyor. Şimdi çıkacağız bakalım buradan. Araziye takmadan, dört çarpı dört olmadan iki çarpıyla arka çekişleri ve motorun e, yüksek performans gücüyle buradan rahat bir şekilde çıkacağız. Motorum Emirsan. Emirsan on iki beygir gücünde olan motoru. Hadi bakalım. Evet, denedik. dört çarpı ikisiz denedik. Çıkmadı. Orta diferansiyel e, oturmuş çamura. E, ön lastiklere taş geliyor. Çıkmadı çamurdan. Şimdi dört çarpı dörde aldım. Şimdi dört çarpı ile deniyoruz. Battığımız yerden çıkıyor muyuz? Çıkmıyoruz. Ön lastikler Özka on üç jant. Motor ters çalışıyor. Allah Allah. Evet, güzel. Arkadaşlar bu Emirsan her türlü çıkar. Çamurda da çıkar, çorakta da çıkar. Çek göster çıktığım yere. Yakında gel.
Emirsan V O M beş yüz on M Antor motor. Emirsan'ın kendi ürettiği yerli şanzıman. Hatay, Antakya. Bu video Ordu Ünye'den Murat Kök'e aittir.